Alıyorlar yani.
Dur.
Beraber buluşuyorlar.
Pınar'ı yanından ayırmasın.
Adliyeyi tarıyorlar burada.
Ay
Telefonu meşgul.
Camlardan, camlardan şey yapalım ya.
Kaçılın kaçılın kaçılın.
Sakin. Arkadaşlar sakin olun.
Bu nasıl bir şey ya?
Tamam geç, geç tamam, tamam.
Pınar'cığım, Ümit, Ümit'le buluş, Ümit'le.
Hayır, bir yere sığ sığınlar beklesinler, çıkmasınlar.
Tamam, adliyenin içinde kal. Tarama var, bomba attılar. Tamam mı? He. Dolabın yanında dur. Hala devam ediyor.
Adliyeyi tarıyorlar. Bomba attılar.
Özlem abla biraz daha içeri.
Şu an hala tarama devam ediyor.
Tamam mı?
Adliyeyi söylüyor.
Çıkmasınlar.
Çıkmayın, çıkmasınlar, adliyeyi
Özkan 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 şey
tarıyorlar şu an. Tarama devam ediyorlar.
Özkan nerede?
Tünelin kendi kendi tanıdığın varsa çıkmasınlar.
Ay, ofise gelsin.
Söyle. Öpüyorum, bay bay.
Çıkmasın, çıkmasın.
Çıkmasınlar, sığsınlar bir yere.
Ha çıkmasın. Tabii yollar nasıl onu da bilmiyoruz.
Çıkmasın. Hala tarıyorlar.
Hala tarıyor. Nasıl gözümüzün önünde patladı çocuklar ya.
Çıkmasınlar hiçbir yere.
Şerefsiz orospu çocukları bunlar ya. Çok şerefsizler.
Patlama büyük oldu ya.
Buraya kadar ne geldi?
Aa, Özkan çalıyor şu an telefonu.
Şebnem neredesin?
Çalıyor.
Adliyede tanıdığı olan varsa hemen arasın.
Adliyeyi tarıyorlar. Bomba patladı adliyede. Sakın adliyenin orada arkadaşın varsa veya hiçbir yere
Özkan'cığım sen neredesin?
Çıkmasın çıkmasın.
çıkmasın. İçeri sığınsın.
Ya gözüm
Tarama devam ediyor.
Postane içindeyiz.
Postanenin orada dursun.
on dakika.
Özkan, bomba attılar.
Bomba attılar adliyede.
Adliyeyi tarıyorlar şu
Ben o